Arasında Iğdır, Ağrı, Van, Bitlis, Muş ve Bingöl'ü kapsayacak olan bölge gezisi Iğdır'da başladı. dtp Iğdır İl Binası önünde toplanan binlerce kişinin katıldığı eylemde dtp Eş Başkanı Emine Ayna, Demokratik Toplum Kongresi Sözcüsü Hatip Dicle ve Kürt Enstitüsü Başkan Yardımcısı Alaaddin Aktaş birer konuşma yaptı. Demokratik Toplum Kongresi Sözcüsü Hatip Dicle, operasyonlar ve imha çabasıyla barışın mümkün olmadığını ifade etti.
Şimdi devlete düşen bunu görerek, bu bütün olumlu adımları görerek cesaretle bu sorunun çözümüne diyalog kurarak, muhataplarıyla görüşerek, herkesten görüş alarak ve herkesi katarak, hiç kimseyi dışında bırakmadan cesaretle çözüme adım atmasıdır ve bu tarihi fırsatı değerlendirmesidir.
Kürsüye en son çıkan dtp Eş Başkanı Emine Ayna ise Kürt sorunu çözülmeden Türkiye'nin demokrasi sorununun çözülemeyeceğini vurguladı.
Bir tartışma yaşanıyor. O tartışma bizimle ilgili yürütülen bir tartışmadır. Türkiye'nin demokratikleşmesiyle ilgili yürütülen bir tartışmadır. Bu tartışmanın en iyi şekilde sonuç almasını, Türkiye'de tam bir demokrasinin hayata geçmesini, Kürtlerin ve Türkiye'de yaşayan diğer halkların eşit ve özgür bir yaşamı örmesini, örgütlemesini öngörmeyi hedefliyoruz.
Operasyonların durdurulmasını isteyen Ayna, Kürtlerin sorunun çözümü için adres olarak Abdullah Öcalan'ı gösterdiğini ifade etti.
Bu yol haritasında o da herkesten görüşü.
Tabii devletin bir süredir Sayın Cumhurbaşkanı'nın ağzından çok önemli şeyler olacak diye başlattığı, işte Başbakanın ve Sayın İçişleri Bakanı'nın da
AKP Adıyaman eski milletvekili ve Mazlumder Genel Başkanı Ahmet Faruk Ünsal, hükümetin Kürt açılımı olarak ifade ettiği Kürt sorununun çözümü konusundaki tartışmalara ilişkin Dicle Haber Ajansı'nın sorularını cevaplandırdı. Devletin Kürt sorunu konusundaki 25 yıllık tavrının değiştiğini ifade eden Ünsal, bu tavır değişikliğinin sebebi ne olursa olsun sorunun çözümüne katkı sağlaması açısından önemli olduğunu söyledi.
Her nasıl bir etki altında kaldılar ise kalsınlar, mutlaka Türkiye'nin Cumhuriyet'in kuruluşundan bu yana karşılaştığı en büyük travmatik olayı aşmak üzere bir irade beyan etmiş olması son derece önemli bir konu.
Başbakanın attığı adımın ürkek bir adım olduğunu söyleyen Ünsal, ürkek de olsa bu adımın çözüme katkı sağlayabileceğini söyledi.
Ve hatırlarsanız Sayın Başbakan dtp ile ilgili işte pkk terör örgütüdür demedikleri sürece kendilerine görüşmeyeceğim demiş idi ve dünkü görüşmesini de başbakan sıfatıyla değil, genel başkan sıfatıyla yapıyor gibi basına yansıdı. Seçimi kazanan bir grubun seçimi kazanan diğer bir grup hakkında gayrimeşruluk iddiasını anımsatacak bir yaklaşım içerisinde olması tabii ki tutarlılıkla uygun düşmez. O yüzden Sayın Başbakan'ın ürkek de olsa bu adımı atmış olmasını önemli buluyorum. Fakat ürkek bir adım.
Eski milletvekili, CHP ve MHP'nin tartışmalara ilişkin takındıkları tavrı da eleştirdi.
Milliyetçi Hareket Partisi'nin tutumunu anlamakta zorlanmıyorum. Fakat gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi çok ibret verici bir şekilde zikzak çizerek, büyük bir tavır ve tutum değişikliği sergileyerek sürecin önünü kilitliyor esasında.
Uluslararası İnsan Hakları Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı Avukat Yusuf Alataş da barış isteniyorsa bunun ancak özgürlük, eşitlik ve adalet temeline dayanan bir barış olması gerektiğini söyledi.
Atılacak ilk adımı bir defa bu çatışma ortamının sona erdirilmesi. Bugün önümüze koymamız gereken barış güç dengelerine dayalı olan değil, tamamen barışı, özgürlük, eşitlik ve adalet temelinde oluşturma yaklaşımıyla eğer hareket edilirse geçmişten daha farklı ve geleceğe yönelik olarak kalıcı bir barış sağlanabilir diye düşünüyorum. Ortam bana göre çok yakın tarihimizde görülmemiş ölçüde de uygun görünüyor. Sorunun bütün tarafları kendileri açısından bu konuda katkı sunmaya hazır olduklarını ifade ediyorlar. Bu da çok çok ciddi bir gelişme. Sadece hükümet tarafından.
Hafta sonu asker analarıyla bir araya gelen Barış Anaları bugün Ankara'daydı. Van'dan, Batman'dan, Siirt'ten, İstanbul'dan ve daha birçok ilden yola çıkan analar, "Silahlar sussun, taraflar konuşsun" pankartının arkasında bir araya geldiler. Amaçları Genelkurmay'a gitmekti. Gidebilseydiler Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ'a "Çocuklarımıza kıymayın efendiler" diye sesleneceklerdi. Barış özlemlerini dile getireceklerdi. Ancak günlerdir tartışılan açılım bu savaşta evladını yitiren anaların taleplerinin Genelkurmay'a ulaşmasına yetmedi. Kızılay'da polis tarafından durduruldular. Onlar da başkentte bir saatlik oturma eylemiyle seslerini duyurmaya çalıştılar.
Oturma eyleminin ardından konuşan Nezahat Teke, "Barış istiyoruz çünkü anayız" dedi.
Savaşların kadınlara, çocuklara, doğaya, bir halkın kültürüne verdiği zararları en iyi biz biliriz. Çünkü anayız. Analar öğreten, koruyan, güzelleştirendir. Oysa savaş yok edendir, parçalayandır, tecavüz edendir, inkar edendir, ağlatandır. Kandan rant ve güç sağlayandır. Savaş vatan borcu diye gençler ölüme göndermekten çekinmeyenlere hepimizin hayatlarını teslim edilmesi demektir.
Evlatlarına şehirde siyaset yapma izni verilmediğini belirten Teke, "Gelin barışı kuralım" çağrısında bulundu.
Genelkurmay'a sesleniyoruz. Sizin de evlatlarınız var. Onların ölmesini ister misiniz?
Açıklamanın ardından analar geldikleri illere dönmek üzere alandan ayrıldılar.
Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün hafta sonu söylediği Norşin sözcüğüne kadar Bitlis'in Güroymak ilçesi sakinlerinin Norşin dediği, devlette Güroymak olarak kayıtlı küçük bir ilçeydi. Cumhurbaşkanı'nın açıklamasının ardından yürüyen tartışmalar, Norşin'e Norşin diyebilmeyi Kürt sorununda çözüm için aşılması gereken eşiklerden birinin sembolü haline getirdi. Bu konu Türkiye gündeminde bu kadar tartışılırken Norşin de zaten çözülmüş durumda. Çünkü Güroymak'ın tabeladan başka bir anlamı yok.
Geçmişte ve gelecekte Norşin olsun. En güzel isim Norşin olsun.
Norşin. Güroymak diye bir şey yoktu, olmayacak da.
Tabii eskiden gür ormanlarımız vardı. Belki de ondan almıştı. Fakat tabii biz halk arasında yine Norşin olarak kullanıyoruz. Bu yeni isimler pek piyasada tutmadı, toplum arasında tutmadı.
Norşin ismi yeniden yapılanma, şenlik anlamına gelen bir isimdir. Tabii yani Sayın Cumhurbaşkanımızın yani buradan gidip Bitlis'te o temel atma törenlerinde açılış konuşması yapınca kendi konuşmalarında da tabii Norşin'i telaffuz etmiş olması tabii ki bizim için anlamlıdır. Sayın Cumhurbaşkanımızın yani Norşin olarak eğer gerçekten telaffuz etmişse ve Norşin adıyla hitap etmişse yani biz de tam bu noktada yani bizim üstümüze düşen görev ve sorumluluk neyse o görev ve sorumluluğunu yerine getireceğiz ve adının Norşin olarak değiştirilmesi çalışması yapacağız.
Son uğurlamasını yapmak üzere bütün hazırlıkları tamamlamış bulunuyor.
Yunanistan'da hayatını kaybeden Kürt müziğinin usta ismi Aram Tigran'ın cenazesinin Diyarbakır'a defnedilmesi için yapılan girişimler sonuç vermedi. Tigran'ın vasiyeti cenazesinin Diyarbakır'da toprağa verilmesiydi. Konuya ilişkin Diyarbakır'da açıklama yapan Demokratik Toplum Partisi Grup Başkan Vekili Selahattin Demirtaş, cenazenin Diyarbakır'da defnedilmesi için hükümet ve bakanlık nezdinde bulundukları girişimlerin sonuç vermediğini söyledi. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Tiyatro Salonu'nda yapılan basın toplantısında konuşan Belediye Başkanı Osman Baydemir, Diyarbakır olarak cenaze töreni için tüm hazırlıkları tamamladıklarını belirterek ancak tüm girişimlerimize rağmen cenazenin gelmesine izin verilmiyor. Bunu Üstad Aram Tigran'a çok görmemek gerekiyor dedi.
Ürkmemek gerekiyor. Bunu Üstad Aram Tigran'a çok görmemek gerekiyor. Ürkmemek gerekiyor ve bunu çok görmemek gerekiyor. Halen beklentimiz şüphesiz ki devam etmektedir. Ama takdir edersiniz ki bir cenaze bu kadar uzun da bekletilmez.
DTP Grup